Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hayrettin Tokay Hazretleri'nin türbesi inşallah. Burası son zamanlarda gelemeyen kardeşlerimiz için buradaki bir ahşap cami vardı biliyorsunuz. Bu şimdi yenileniyor. Yine burası ahşap olarak yapıyor. Burada diyor ki Türkiye'nin yükselen ahşap camisi diyor. Komple. Yani şu an iki kat yapılmış herhalde. Şuradan da daha güzel görebiliriz. Evet. Maşallah. Hakikaten çok güzel bir şey oluyor. Rabbim inşallah bittiği zaman namaz kılmayı da bize nasip eder inşallah. Ömrümüz olursa Rabbim tekrar gelmeyi nasip eder. Burada üç tane mühür kabri var.